Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarınızla ve ailenizle oynayabileceğiniz çok güzel 3 tane oyun göstereceğim. Hemen birincisiyle başlayalım. Tabii bu arada videoyu durdurup like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. İlk malzemelerimiz, ilk oyunumuz için şöyle bir zil arkadaşlar, bakın. Böyle. Siz başka şeyler de bulabilirsiniz bunun için. İlla zil olacak diye bir şey yok. A4 kağıdı gerekiyor. A4 kağıdı. Tabii miktar size bağlı arkadaşlar. Ve dosya kağıdı. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben iki tane yaptım örnek olsun diye. Ve arkadaşlar havlu kağıda ya da peçeteye, normal peçeteye ihtiyacımız var. Ve bu arada da keçeli kalem. Keçeli kalem olmazsa olmaz zaten. Şöyle bir tane seçtim ben. Onları göstereceğim. Şimdi bu zilin ne işe yaradığını ben size söyleyeceğim. Bu zil olmasa da olur dediğim gibi. Şimdi A4 dosyalarımızın içine şöyle A4 kağıtlarımızı yerleştirelim ilk önce. Şöyle birincisini yerleştirdim. İkincisini de yerleştiriyorum. Hemen. Şöyle. Hadi gir. Evet, girdi. Şimdi şöyle geçirdiğimde şöyle oluyor arkadaşlar. Normal dosya kağıdının içine A4 kağıdı geçirdim. Şimdi keçeli kalem ne için onu göstereceğim arkadaşlar. Diyelim ki bir oyun oynuyorsunuz. 3 kişisiniz arkadaşlarınızla, ailenizle de oynayabilirsiniz. Çünkü ben bunu daha önce oynamıştım ailemle. Diyelim ki 3 kişisiniz arkadaşlar. Bir soru internetten ya da istediği kendi kafasından da soru hazırlayabilir. 2 kişi yarışmacı olur. Bir kişi soruları soran olur. Mesela der ki işte başkentimiz neyse. Siz buraya yazacaksınız ki pardon, Türkiye'nin başkenti neresi? Bu renk belli olmuyor. Ben başka bir renk alayım. Şöyle kahverengi alayım. Ha, tamam. Başkentimiz neresi? Türkiye'nin başkenti. Kalemler bitmiş bu arada. Şöyle. Evet. Şimdi al griler bu son şansım arkadaşlar. Ya benim keçeli kalemlerim birazcık böyle değişik. Ankara. Şöyle göstereceğim.
Siz daha belirgin yapabilirsiniz. Benimki çok belli olmuyor. Havlu kağıt yani peçetemiz de bunu silmek için arkadaşlar. Bakın demin yazdıklarımı sildim. Baya böyle sildi. Hatta şöyle sileyim sonra göstereyim. Yani böyle soru yapıp hazırlayabilirsiniz. Bu arada zil ne için onu unuttum. Onu söyleyeyim. Mesela arkadaşlarınız yazıyor. Tabii bu oyunda hızlı olmak da önemli. Oyun miktarını yani oyun kaç kişiyle oynanabilir şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Ben yazdım işte yazıyorum. Türkiye'nin başkenti neresi? Ankara yazdım. Sonra hangisi daha önce yaptıysa bunu ortaya koyacaksınız. Hangisi daha önce yazdıysa hemen basacak. Kim bastıysa o ilk önce söyleyecek. Doğru cevapsa ona siz istediğiniz miktarda bir puan verebilirsiniz ya da bir ödül. Bu şekilde oynayabilirsiniz. O zaman hemen ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzun malzemelerine şöyle kurşun kalem yazmak için, yazmak için.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Kurşun kalemi yapabilirsiniz ama kurşun kalem daha iyi olur.
You know you stopped me dead while I was passing by.
Şöyle 200 postiş kağıt aldığınızda inşallah postiş, not postişi arkadaşlar, şöyle herkese vardır.
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
Benim ben seçtim.
And oh my, I like your style.
Benim böyle bir tane arkadaşlar. Şimdi yapmak için
You make me, make me, make me wanna cry.
şöyle A4 kağıdımız şöyle
And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
bu arada malzemeler hemen söyleyeyim Kurşun kalem,
I never seen anybody do the things you do before.
şöyle postiş, A4 kağıdı.
They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Şimdi A4 kağıdını üzerine koyacağız arkadaşlar. Çok ziyan olmasın yani çok büyük olsun fazla.
And when you're done, I make you do it all again.
Biraz postiş var. Şimdi yapalım.
I said, oh my God, I see you walking by.
Şimdi hemen ben yazmıştım. Ondan sonra göstereceğim.
Take my hands, my dear, and look me in my eyes.
Şöyle ben yeşil şeyimi aldım.
Just like a monkey, I've been dancing my whole life.
Bunu böyle yapıştırdım. Şöyle zaten yapışan tarafını göstereyim.
But you just beg to see me dance just one more time.
Ben gönderip göstereyim. Anlayacaksınız.
Ooh, I see you, see you, see you every time.
Hatta yapışkanımızın böyle.
And oh my, I like your style.
Yapışkanlardan böyle anlatayım
You make me, make me, make me wanna cry.
Şöyle
And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
yeşille yapıştırıyorum.
I never seen anybody do the things you do before.
Yani A4 kağıdını fazla kullanabilirsiniz.
They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey.
A4 kağıtlar da önemli biliyorsunuz. Sildik arkadaşlar. Şimdi biz şuralara şöyle şuralara farklı kapatabiliriz.
And when you're done, I'm beg you to be that again.
Mesela ben
They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before.
They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Yazsın.
And when you're done, I make you do it all again.
Birine şaka yapmak.
Oh, oh, oh.
Limon. Şimdi üçüncü de ne yazsın? Lütfen.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Evet.
I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Şimdi şunu şöyle kapatalım.
And when you're done, I make you do it all again.
Şunu yazalım.
They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before.
Bunlar arkadaşlar
They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again.
Şöyle ismi yazıyor.
All again.
Olmaz tabii, oyun bu. Mesela deli dolu bir şey yazabilirsiniz burada, delice. Mesela ne yapmak? Örümcek ellemek diyelim. O zaman artık örümcek elleyerek oyun oynayalım arkadaşlar. Örümcek elle. Birine şaka yapmak. Suyuna limon sık yazdım. Şöyle. Burada kategoriler var. Biz bunları kapattığımız zaman yarışanın buradan birini seçmesini isteyeceğiz. Açtığımızda da burada onun yapacağı şey. Siz bunu bence anladınız. Ben bunu yazmam gerek yok. O zaman üçüncü oyunumuza, yani son oyunumuza geçebiliriz artık. Evet arkadaşlar, son oyunumuza başlayalım. Son oyunumuz biraz Among Us'a benziyor. Zaten bilmeyen yoktur Among Us'ı. Bunun için malzemelerimiz her evde bulunan ya da her evde, evet, her evde bulunan, yani bulunmazsa olmaz herhalde öğrencilerde. Yine kurşun kalem ve A4 kağıdı. Evet, şimdi sizden istediğim, yani oyunu yapmak için yapmanız gerekenler. Şöyle şunu bir ilk önce ikiye katlayalım. Şöyle bunu yine ikiye katlıyorum. Yine ikiye katlıyorum. Evet. Şimdi bunlar çok oldu ya. Ben şunu şöyle kesiyorum. Şunu da şöyle kesiyorum. Ama bunu tam kesmeden önce şuraya sokuyorum. Şöyle kesiyorum.
Ve sonra şuradan keseceğim. Bu oyun 3 ve 3 ve 3'ün üzerinde oynanabilir. Yani 3 ve 3'ün üzerinde kişilerle oynayabilir. Şöyle kartlarım oldu. Tabii siz bunları daha fazla yapmanız gerek ama 4 tane çıktı. Şöyle şöyle 4 tane çıktı. Mesela şeyden giderek mesela buraya bir tanesine katil yazalım. Ötekilere masum, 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 masum. Şöyle masum. Masum. Evet. Şöyle 3 katil ve bir her oyunda en az bir katil olması lazım. Bunu böyle atarsınız bir kasenin içine ya da bir yere. Çekersiniz onları. Oyun çok basit zaten. Neredeyse Among Us'ın aynısı. Atarsınız böyle. İşte mesela ben çektim, katil çıktım. Onu göstermeyeceğim. Sonra siz kendiniz görevler yapabilirsiniz ya da bunu konuşarak bulmaya çalışabilirsiniz. Oyun size kalmış. Evet arkadaşlar, oyunlarımız bu kadardı. Siz de kendiniz üretip yapabilirsiniz tabii ama ben size fikir vermiş oldum. Bence videomuzu burada bitirelim. Video bitirmeden önce şey yapalım. Lütfen abone olup like atalım. Ve hazır zil de varken bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni attığımız videolardan, yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki videomda. Bir sonraki videomda çok iyi gelecek arkadaşlar. Sakın kaçırmayın.